Arkadaşlar merhabalar. Bir soru yorumda güzel bir soru çözeceğim size. Gündem karışık, kafanız da karışık. Belki motivasyonunuz da zayıfladı. Ama motivasyonunuzu arttıracak şey çalışmak. Gerçekten çalışmak. Öğrenci gruplarında hangi muhabbetler dönüyor az çok tahmin edebiliyorum. Ee, kafanız karışık olduğu halde öğretmenlerinize daha az ulaştığınız bir zamandasınız, anlayabiliyorum. Yani çünkü gerçekten biz de öğrenci olduğumuz için zamanında hakikaten enteresan zamanlardan geçtiğimizde belki kendi başımıza çözmek zorunda kalıyorduk eskiden. Çünkü öğretmenler daha az yardımcı oluyordu. Yani şu an daha çok yardımcı olduğu için belki bağımlılık artıyor mu bilmiyorum ama sonuç olarak yani en azından biz koronavirüs falan görmedik. Bu enteresan durumu yaşamadığımız için siz bizden şu an daha zor bir durumda oluyor olabilirsiniz. Ancak Türkiye'de yaşamak demek arkadaşlar sürekli bir şeye maruz kalmak demek. Şöyle anlayabilirim en azından. Ee, ben de beşinci sınıfa, e, altıncı sınıfa geçerken normalde eskiden beşinci sınıfta Anadolu Lisesi sınavları oluyordu. beşinci sınıfta yirmi sekiz Şubat diye bir şey oldu. Sonra e, dediler ki sınavı kaldırıyoruz, okulları birleştirin. beşinci sınıftan altıncı sınıfa giderken herkes kendi okulunda okuyacak. Böyle enteresan bir durum oldu. Anadolu Lisesi'ne giremeden kendi düz okullarımızda kaldık. doksan dokuz yılında arkadaşlar e, sınav iptal oldu. doksan dokuz yılında sorular çalındı ve gecesinde haberleri olmamış, gecesinde sorular çalınmış. Sabahında da öğrenememişler. Öğrenciler sınava girdi. Sınava girdikten sonra öğrenildi ve sonrasında da arkadaşlar sınava girilmesine rağmen sınav iptal oldu. Bir ay sonra yine girildi sınava. Böyle çok acayip bir psikolojiye girdi öğrenciler. Komşularımdan biliyorum. Ama şunu da biliyorum. Bizim alt komşumuz arkadaşlar fena bir öğrenci değildi ama biraz hani haşarı diyeyim e, tabiri caizse. E, sınavda istediğini yapamamıştı ve o zaman bana demişti ki ya bak ben e, sınav iyi geçmedi. Yalnız bak sınav iptal oldu, ben şu an buradan abanırım. Ve hakikaten de dediğini yaptı. Gittiği yer arkadaşlar dokuz Eylül Tıp. Zaten yine ilk sınavda da çok kötü yapacağından değil ama maksimum dokuz Eylül inşaat falan filan gelecekken yani o durumu krizi fırsata çevirip çocuk, yani daha doğrusu benden büyük abi gitti, e, tıpı kazandı o yıl. Onun için mesela bu kriz fırsata döndü. Bazıları için de eminim bu kriz hakikaten kriz oldu ve normalde yapacağından belki daha kötü yaptı bir ay sonra. İşte hayat gerçekten böyle arkadaşlar. Birilerine artı olurken birilerine eksi oluyor. Biz artı olanın tarafına geçmeye çalışmalıyız. Psikolojimizden bağımsız tabii ki derslere çalışamayız. Bunu inkar etmiyorum. Biz de iş yaparken çünkü aynı şekilde yani psikolojisiz yapmıyoruz. Robot gibi değiliz. Robot gibi olma ihtimalimiz yok zaten. Ama işte insanlığımızla biz başarılı oluyoruz ya da insanlığımızla başarısız oluyoruz. Hayatta bunun gibi bir sürü maceranın içinde kalacaksınız. Evet, on sekiz yaşınızda, on dokuz yaşınızda ya da on yedi yaşınızda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştınız.
E, böyle bir belirsizlikle karşılaştınız. E, haliyle bunu aynı zamanda çözecek olan da sizsiniz. E, sınav konularıyla alakalı lütfen tereddüdünüz olmasın. Yani integral çıktı çıkmayacak. Hani işte o fen konularını bilmiyorum çünkü ben hangi konudalar şu an. Her hoca kendi söyler. E, geometride işte çember analitiği çıkacak çıkmayacak. Ama bunu da şunu da söyleyeyim, bazen soranlar oluyor. T Y T'den çıkacak olan var mı? Hayır. Mevzu şu, on ikinci sınıfın şu an Mart ayının ortasında kaldığımız için mecburen orada arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Mart ayının on beşine kadar işlenen konu. Zaten dokuzu bitirdin artık, onu gördün sen. Onu zaten bitirdin okul zamanı. on biri de bitirdin. Mevzu on ikinci sınıfın Mart ayına geldiğin yerdeki matematik müfredatı. O da işte maksimum problemlerine kadar olan kısım. Yani bir nevi bence orada türevi de bitirmiş gibi düşünün işte. Yani haliyle integral çıktı çıkmayacak. Ben çok çalıştım. O kadar çok kişi bununla ilgili yazdı ki hatta bizi anlamıyorsunuz. Böyle umursamazlık mı olur? Biz çalıştık, bizim hakkımız yeniyor ama kabul edelim ki arkadaşlar olağanüstü bir durumdayız. Yani bu konuyu evet görmeyenler var. Çalışanlar için söylüyorum. Bu konuyu görmedi birileri. Ee, özel ders alma imkanı olmuyor ya da internete o kadar ulaşma imkanı olmuyor. Doğuda gerçekten zaten normalde insanlar Allah yardım etsin çok zor şartlar altındalar. Ülkenin doğusu ve batısı diye bir ayrımımız var. Eşit şartlarda zaten değiliz. Bu eşit olmayan şartların üzerine bir de Milli Eğitim dese ki ben umursamıyorum. Zaten bu konulara bir şekilde ulaşırsınız. Çalışan çalışsın arkadaş dese iyice zulüm bir durum oluşabilir. Yani biraz o açıdan da bakmanızı tavsiye ediyorum açıkçası. Yani burada e, bir şey yapılırken genelde en alta göre hazırlık yapılması lazım. O zaman birilerine ayrıcalık tanınmış olur, birilerine de e, dezavantaj yapılmış olur. Burada çalışan öğrenciler kaybetmiş olmuyor. Ben gerçekten böyle düşünüyorum. Yani beş altı kitaptan integral çözdüm, bana haksızlık değil mi? Yani şimdi haksızlık değil miye cevap vermek çok zor şundan dolayı. Birileri karar vermek zorunda şu an. Bu herkese uymayabilir. Yani çalışan öğrenciye integral çıkmayacak dendiği zaman benim emeklerim çöpe gitmiş denecek olabilir ama ne yapabilirler yani? Şu an hani böyle aşırı derecede eleştirebileceğim bir durumda da değilim. Uzaktan eğitim yapılsın, ona göre o zaman integral çıksın denebilir. Ya o da bir tercih. Ama burada o zaman işin içine bencillikler falan giriyor. Herkes kendi açısından bakarsa çözüm hayatta üretilmez. O yüzden bence bu çatışmaları ve kafanızdaki karışıklıkları lütfen bir kenara bırakın. Yani bazen olan oluyor yani. Allah korusun hani biz bütün çalışmalarımızı yapıp yani çok yani kötü bir şey söyleyeceğim ama ölebiliriz. Yani o zaman benim hayatım kaydı. Ben bu zamana kadar bütün bu çalışmalarımı boşa mı yaptım? Zaten arkadaşlar öleceğimiz bir hayatı yaşıyoruz. Yani böyle kara tablolar çizmemek lazım. Dünyada yani bunun gibi tonlarca sıkıntı karşımıza gelecek. Bununla mücadele etmek zorundayız.
Başka hiçbir şey diyemem bunun üzerine. Gerçekten anlıyorum çalışanları. Çünkü yani evet, boşuna mı çalıştım hissi ve boşluğa düşme hissi olabilir. O zaman burada ne yapacaksın? Tekrar çalışmaya devam edeceksin. Zaten çalışma disiplinine sahipsin. Evet. Çalışmamış olan arkadaşlar da yani o ne güzel çıkmayacak işte vay be falan yani denecek bir durum yok. Belki inşallah hayat normale döner. Kolay görünmüyor şu an ama hayat normale döner ve sonrasında da gideriz böyle integral de çıkar, çatır çatır da yaparız. Belki de integral gelecek, çok zor gelecek iki bin on üç yılındaki gibi. Belki yapılma oranı çok düşecek. Yani ne açısından bakarsak bakalım enteresan bir durum var. O yüzden biz bu kadar muhabbet bakın, isterseniz bunu uzatıp bir saate de vardırabilirim. Ama bizi bir noktaya götürmeyecek. İçimizde rahatlatmayacak. Yani dedikodu gibi, yani, e, teyzelerin yaptığı dedikodu gibi olacak. Ve sadece o anlık içimiz rahatladıktan sonra gerçek hayatı olduğu gibi tekrar döneceğiz. Biz dönelim olduğunca hızlı, hızlı ve şu soruya bakalım gelin birlikte lütfen. Düşünmekten, çalışmaktan başka çaremiz yok. Mutlu olmaya çalışmalıyız ve bunun için de arkadaşlar mutlu olmaya e, çalışmak için de gerçekten şu an bunları başarmak zorundayız. X bir gerçel sayı olmak üzere eksi iki ile dört aralığı verilmiş tanım kümesi. X küp artı üç x kare eksi dokuz x ifadesi kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Bir polinomdur malum arkadaşlar bu. Polinomlar her noktada tanımlıdır. Bunun grafiğini çizmeye kalksanız, bu arada lütfen videoyu durdurun ve kendiniz çözmeye çalışın çünkü gerçekten güzel bir soru. X çarpı x kare artı üç x eksi dokuz oluyor. Bunun köklerinden birinin sıfır olduğunu anlıyorum. Diğer köke baktığım zaman ne anlayacağım? X kare artı üç x eksi dokuz çarpanlarına ayrılmıyor ama deltası sıfırdan büyük. Çarpımları eksi dokuz, toplamları üç olan bir kök eksidir. Bir kök artıdır. Bir polinom arkadaşlar eksi sonsuzdan başlar artı sonsuza kadar gider. Eğer ee, şeyse, baş katsayısı pozitifse, baş katsayısı negatifse de artı sonsuzdan başlar eksi sonsuza gider. Dolayısıyla bu şöyle bir grafiktir. Sıfırda bir kök var. O zaman demek ki bu böyle gelmiş. Sonra arkadaşlar azalmış, sonra tekrar artmış. Neden? Sıfırda kökü olacak. Eksi bir noktada kökü olacak, artı bir noktada kökü olacak. Bunun var olması için görüntünün hakikaten böyle olması lazım. Çünkü polinom grafikleri zaten ikinci dereceden büyükse böyle olur böyle gittikçe. Dolayısıyla bu durum gerçekleşmiş oldu. Şimdi artık ne yapacağız? Burada acaba ne söyleyebiliriz? Eksi iki verdiğiniz zaman bu denklemde en küçük değerini alır mı? Kenarda en azından dursun. X eşittir eksi iki için fonksiyon ne değerini alıyor arkadaşlar? Eksi sekiz.
E, dört kere üç on iki artı on sekiz. Buradan da otuz yirmi iki oluyor. Kenarda dursun. Bunları yazın kenara. dört koyun arkadaşlar. dört koyduğumuz zaman altmış dört artı kırk sekiz eksi otuz altı. altmış dört kırk sekiz daha ne yapıyor? yüz on iki. otuz altı çıkarırsak yetmiş altı. Şimdi eğer bu bir doğrusal fonksiyon olsaydı alacağı en küçük değer yirmi iki olurdu. En büyük değer yetmiş altı olurdu. Ya da negatif eğimli bir doğru olsaydı alacağı en küçük değer en büyük değer buna göre olurdu. Yalnız bu bir doğru değil. O yüzden şu cevaba şöyle derseniz yetmiş altı ile yirmi iki arasında işte kırk beş tane değer var. Pardon kırk dört tane değer var. Cevap kırk dörttür derseniz gitti. Şıklarda zaten kırk dört de kesin olur. Ne yapacaksınız? Bir polinom olduğu için bunun alabileceği en büyük değeri max min yoluyla bulacağız. Yerel max'ını bulmak için ne yapıyorduk? Türevini alıyorduk. Şu an bunlar kenarda duruyor. Dediğim gibi kullanabilirim, kullanmayabilirim. Türevini aldım, üç x kare artı altı x eksi dokuz. Bunu sıfıra eşitliyorum. Her iki tarafı üçe bölüyorum. X kare artı iki x eksi üç eşittir sıfır. Neden sıfıra eşitliyoruz? Türevinin sıfır olduğu yeri bulacağız. Yani max min noktalarını bulacağız. X artı üç ve x eksi bir olacak. Böylece bir oldu, eksi üç oldu. Bu da bize neyi getiriyor? Demek ki bu fonksiyon eksi üçte minimum değerin maksimum değerini almış. birde de minimum değerini almış. Dolayısıyla arkadaşlar eksi iki eksi üçün biraz solundadır. Dolayısıyla evet şöyle bir yerdedir. dörde bakacağız. Belki dört ta burada büyük bir değer alıyor. Belki burada böyle bir değer oluyor. Şimdi eksi ikiyi koyduğumuz zaman yirmi iki oluyor. yetmiş altı koyduk, dört koyduğumuz. O zaman bu fonksiyonun arkadaşlar alabileceği en büyük değerin yetmiş altı olduğunu gördüm. Bak onu artık hallettim. Çünkü yirmi iki oldu eksi iki verdiğimde o böyle bir yerde. dört verdiğimde de gayet ileride çıktı. yetmiş altı oldu gördüğünüz gibi böyle. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer yetmiş altı oldu. En dip değeri nasıl anlayacağız? En dip değer de bakın burası. Çünkü eksi ikide yirmi iki oldu. Bakın grafiği parçalayıp şöyle göstereyim. Eksi ikide yirmi iki değerini aldı. Sonra azaldı. Dip değerine x eşittir birde ulaştı ve zirve değerine x eşittir dörtte yetmiş altı olarak ulaştı. Böylece fonksiyonun en küçük noktası bakın bir olduğundaymış. En büyük noktası da dört olduğundaymış. dördü bulduk, yetmiş altı. Şimdi bir yazıyorum yerine. bir artı üç eksi dokuz. Böylece kaç oldu arkadaşlar? Eksi beş. Demek ki bu fonksiyon bir koyduğumuz zaman bir dahil olduğu için fonksiyonun aralığında olduğu için bir eksi iki ile dört arasında eksi beş bunun alacağı en küçük değer fonksiyona t dersek.
Burada arkadaşlar alacağı en büyük değerde ne olacak? yetmiş altı. Yalnız dört dahil değildi. O yüzden yetmiş altı açık aralık oldu. Totalde o zaman yetmiş altı eksi eksi beşten seksen bir tane tam sayı değeri varmış şu aralıkta arkadaşlar. Gayet güzel bir soru. Bu şekilde bunu çözmüş olayım. Böyle de noktalayalım işi. Türev gerçekten her yerde önemli. Burada da zaten işte o e, max minlerden, yerel max minlerden yararlandık. Ben hep söylüyorum zaten size bir fonksiyon verdiğinde arkadaşlar aralık verirse eksi ikiye dört şeklinde, orada eksi beşe altı, dörde yedi fark etmez. Yani bir aralık verdiğinde arkadaşlar muhakkak o aralıkların uç değerlerini dikkate alın. Bir de alabileceği en büyük ve en küçük değeri türev yardımıyla görmeye çalışın. Bu şekilde noktaladım olayı. Gerçi noktaladım dedim ama bir şey daha söyleyeyim. Grafik çizimi bizim için önemli. Grafiği çizebildiğimiz her yerde ben çizerim ki grafikten de az buçuk böyle yorum yapabiliyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, moralinizi yüksek tutmak için elinizden geleni yapın. Biz de size bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen bu. E, yani Allah yardımcınız olsun. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.